Herkese merhaba. Mistik Öğretiler kanalına hoş geldiniz. Bugün Kupa Yedilisi'nden bahsedeceğiz. Fırsatlara açık mısınız? Kupa Yedilisi'nin aşkta ve kariyer anlamında ne manaya geldiğini gözlemleyeceğiz. Şimdi bir karttan bahsedelim öncelikle. Kupa Yedilisi fotoğrafında gördüğünüz gibi çektiğinizde aslında size böyle bir sürü seçenek veren güzel bir kart olarak gözüküyor. Seçeneklere bakalım biraz. Bir adam seçeneklerine bakıyor. Ve böyle bir şey olmuş yani şaşırmış ve mutlu olmuş. Bir kadın var, yanında bir kurtarıcı var. İşte bu şey <laughs> mantara benzeyen şekil aslında böyle kurtarıcımız falan gibi düşünebilirsiniz. Ya da işte bir alim bir insan, bilgi gibi de düşünebilirsiniz. Ama bir bakıyorsunuz bir yanında da yılan var. Tabii bunu pozitif yorumlamak da mümkün aslında. Dişil enerji gibi yorumlayabilirsiniz. Ama aynı zamanda tehlikeyi de sembolize edebilir. Bir kale var. Kale de keza öyle bir ulaşılması güç tepelerdeki bir şeyi sembolize edebilir ya da bize maddi kuvvet, güç, mevki verecek olabilir. Yanında mücevherler var, maddi zenginlik. Yanında bir işte bu Sezar'ın tacı gibi bir taç var. Bu da aslında zafer kazanmayı gösteriyor. Bir yanında da ejderha var. Ejderha da aslında bize tehlikeyi gösteriyor. Her ne kadar farklı anlamları da olsa. Yani Kupa Yedilisi'ni gördüğümüzde aslında birazcık çok fazla seçeneğin arasında dikkatli seçim yapmamız gereken bir durumu gösteriyor ve her zaman dilediğimiz şeyin bizim için iyi olan bir şey olup olmadığını bir daha tartmamız gerektiğini düşünüyor. Hani bazen derler ya, ne dilediğine dikkat et, gerçek olabilir. Dilediğim şeye dikkat etmek zorundayım çünkü o benim için iyi mi kötü mü bilmiyorum. Bu durum da zaten en çok duygusal hayatımızda olduğu için şimdi duygusal hayatımızda bakarsak kalbin istediğini bakalım benim beynime uygun olacak mı? Birinden hoşlanıyorsunuz. Fakat o size asla uymayacak birisi. Aşık oluyorsunuz. İstiyorsunuz ki birlikte olalım. Tamam, sevgiliniz oluyor ama bir bakıyorsunuz ki olay bambaşka. Anlatabiliyor muyum? Yani bu kart Kupa Yedilisi teknik olarak bize onu anlatıyor. Düz geldiği anlamda işte fırsatlar, seçenekler, yani bize pozitif şeyler getiriyor. Hayattan dilediğimiz olan şeyler. Ama aynı zamanda birazcık olumsuz anlamları da var. Yani seçimler içerisinde kaybolmayı da gösterir düz geldiği durumda. Hem ters geldiği durumda da aynı şeyler var ama tabii yerine göre değişebiliyor. Gözümüzün boyanması da yani birisi bizi aldatıyor, birisi bizi kandırıyor olabilir. Bize mesela güzel hediyeler getiriyor, işte bir şeyler yapıyor, sürekli bizim yanımızda olmaya çalışıyor. Fakat aslında bunlar gerçekçi şeyler olmayabilir. Dikkat etmemiz gerekiyor. Peki ters geldiğinde?
Ters geldiğinde de hizaya gelmek. Mesela bu ne olabilir? Kafanız çok dağınıktır. Ne yapmanız gerektiğine asla karar veremiyorsunuzdur. Bu kartı gördüğünüzde bir silkinirsiniz ve kendinize gelirsiniz gibi düşünebilirsiniz. Öz değerler, bu da ne demek oluyor? Yani benim hani yine tabağımda çok fazla şey var. Hemen bu tabağımdakileri sadeleştiriyorum. Yani kendi öz değerlerime geri dönüyorum. Seçeneklerin çokluğunda kaybolmak veya boğulmak. Bu kart ters geldiğinde bu seçeneklerin bir tanesini seçebilecek güçte olduğumuzu gösteriyor bize. O yüzden aslında seçeneklerin çoğunda boğulmak çok da bize bir şey ifade etmiyor. Peki, bu kartımız aşk anlamında bize neler söylüyor? Aşk anlamında şöyle bir şey söylüyor. Bir şey, bizim aklımızda bir durum var. Yani ilişkimizle ilgili. Bu ilişkimizle ilgili durumla aslında bir plan yapmışız geleceğe yönelik ve bu planın olumlu gitme ya da olumlu gitmeme ihtimalini bize anlatıyor. Yani biz kafamızda oluşturduğumuz aşk hayatımıza dair planımız eğer düz geldiyse böyle biraz seçenekler arasında kaybolmuş ihtimalimiz var ama ters geldiği durumda tamam, biz eminiz ve planımızın yolundan gidiyoruz demek oluyor aslında. Her şeyin olabileceğini <laughs> gösteriyor. Ne demek bu? Yani neye elinizi atarsanız olabilecek. Bu aşk hayatında ne anlama geliyor? Kiminle birlikte olmak istersiniz? Kim gözünüz ısırıyorsa ya da <laughs> kalbinizin hoşuna gidiyorsa onunla birlikte olabilirsiniz demek oluyor. Burada tabii düz geldiğinde bize bir öneride bulunuyor. Bu kart diyor ki önerisi, bu etrafındaki opsiyonları işte değerlendirirken bunların arasında kaybolmamak, yani bu illüzyonların benim gözümü boyamaması için benim net bir bakış açısına sahip olmam gerekiyor. Keza yine aşk hayatında bu net bakış açısı şu demek. Yani süregelen bir ilişkim varsa etraftan gelen işte farklı davetlere davetiye çıkarmamam gerekiyor. Peki ters gelirse? Ters gelirse de direkt ne varsa hayatımda onun planının yoluna gideceğini söylüyor. Yani birisiyle birlikteysem evlilik yolu gözüküyor demektir bu. Kariyer anlamında çıktığında kariyerde bu çok fırsatları gösteriyor. Fırsatlar ama bazılarının altında tehlikeler yatıyor olabilir. Burada dikkat etmemiz gereken şey düz mü ters mi geldiği yine. Eğer düz geldiyse bu kariyer anlamında birçok fırsatın önümüze çıkacağını, fakat yine kendi öz değerime sahip olarak yapacağım kararın bende olumlu bir etki bırakacağını söylüyor. Yani diyelim ki mesela Size hiç uymayan bir iş teklifi geldi. Ne olabilir? Mesela siz insanlara yardım etmeyi çok seviyorsunuzdur. Fakat insanları böyle aldatmaya yönelik bir iş teklifi gelmiş olabilir. <laughs> Şimdi hiçbir mesleği zan altında da bırakmak istemem. Ve siz bunu kabul etmiş olabilirsiniz. Belki maddiyatı çok iyiydi, bir şeyi çok iyiydi ama bunun altında bir tehlike yatıyor olabilir. O yüzden siz yine insanlara yardım eden mesleği seçin. O zaman işler yoluna girecek demek oluyor bu. Ters geldiğinde ise zaten kafanızda net bir plan var. O plandan yürüyün demek. Yani size net tek bir teklif gelmiş ve o tekliften devam etmeniz gerekiyor diyebilirim. Peki bu bir evet kartı mıdır, hayır kartı mıdır? Düz geldiğinde daha karar verememişsin <laughs> kartıdır. Yani bu kartı evet hayır için çektiyseniz düz geldiğinde şu demek oluyor. Çok seçeneğin var. Sen en iyisi otur biraz bir düşün. Yani hayır değil gibi, yani hayır kadar net değil ama kafanda oturtamamışsın. Eğer ters gelirse tamamen evet kartıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.